Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanal tanıtımı yapacağım. Bu bir arkadaşımın kanalı. Daha sonra işte farklı kanalların da tanıtımını yaparım belki. Şu an tam kesinliği yok. Onu belirtmek istiyorum. Tanıtacağım kanalın adı Good Game. Eskiden şey diye geçiyordu adı. Oyun Konağı 16 diye geçiyordu. Şimdi ise Good Game. Bir süredir video yüklemiyordu gördüğünüz üzere, 3 hafta önce falan diyor da şimdi tamamen geri döndüm videosu yüklemiş. Kanal PvP üzerine, yani Minecraft PvP üzerine kuruldu görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında neler diyebiliriz? Bence güzel, görmüş olduğunuz üzere Minecraft Survival Games maraton yapmış. Premium çekilişi var ama iptal olmuş. Daha az abone ama sizin de yardımlarınızla kanalın gelişeceğine inanıyorum. Arkadaşlar şimdi kanala nasıl ulaşabilirsiniz derseniz, benim kanalıma girip ilk başta o ne ara bir abone atmışım. Benim kanalıma tıklayarak buradan arkadaşlarım bölümünden Good Game'e ulaşabilirsiniz. Hani diyelim buraya tıklamaya üşendiniz filan. Böyle yazacağım diyorsunuz. Good Game yazdığınızda bizim arkadaşımız çıkıyor mu? Çıkmıyor. Görmüş olduğunuz üzere başka bir Good Game çıkıyor. Fotoğrafı aynı ama 46.000 abonesi var filan. Görmüş olduğunuz üzere bizle alakalı bir kanal değil. Ve full onun videosu var. Görmüş olduğunuz üzere Good Game, Good Game, Good Game, Good Game diye geziyor. O yüzden ben size bir link atacağım, kanalın linkini. Böylece yorum kısmında da benim yorumumdan kanala ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda videoya etiket olarak da yapıştırırım muhtemelen. Oradan da bu kanala ulaşabilir ve abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın.